Sevgiler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu sizlerle sunucunuzu nasıl Avrupa yaparsınız onu göstereceğim. Bunu bilmeyen çok kişi var. Ben fazla vaktinizi almayayım. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar şimdilik bu ne ki haritalar kısmında arkadaşlar üstünde hangi şeyde olduğunuzu, sunucuda olduğunuzu göstertir. Orada Asya oluyor. Orta Doğu falan oluyor arkadaşlar. Siz arkadaşlar burada arkadaşlar. Buraya arkadaşlar geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya bastınız. Ondan sonra da burada global sohbet, genel sohbet var. Genel sohbete Avrupa yapabilir misiniz yazıyorsunuz. Ondan sonra sizi eğer takımına çağırırsa, eğer adam da Avrupa'ysa takımınıza çağırırsa siz de Avrupa'ya geçmiş oluyorsunuz. Arada sırada bug oluyor. Asya'dayken Avrupa göstermiş olabiliyor. Avrupa'dayken de Asya göstermiş olabiliyor. Arada sırada şimdilik benimkisi gibi göstermiyor olabilir arkadaşlar. Onu arkadaşlar oyundan çıkın, tekrar giriş yapın. O düzelir. Bir de siz eğer çıktığınızda, oyuna kökten çıktığınızda, geriden girdiğinizde bu sunucunuz tekrar değişiyor. Ve onun için tekrar yapması gerekiyor. PUBG Lite bunu neden yaptı arkadaşlar? Bunu ben de bilmiyorum. Hadi arkadaşlar bay bay, kendinize iyi bakın.